Abi!
Sen!
Nereden çıktın sen? Gel, buyursana içeri. Seni öyle özlemiştim ki! Nasıl oldu da adresimi buldun? Bizleri unuttun sanıyordum. Görüşmeyeli kaç sene oldu değil mi?
Evet, çok oldu. Bakıyorum bu ara bir hayli değişmişsin. Kimle oturuyorsun burada?
Şey, annemle.
Başka?
Başka, başka kim olabilir abi?
Mesela bu mektupların sahibi.
Abi!
Cevap ver. O adamın evli olduğunu bilmiyor muydun?
Abi yemin ederim ki bende kabahat yok!
Söyle, neden evli bir erkeğin hayatına girdin? Ondan ne bekleyebilirdin?
Bırak kolumu abi, canım acıyor!
Cevap ver!
Benim hiçbir suçum yok. Her şey kendi kendine oldu. İçerenköy'deki çiftliği satılığa çıkarmıştık. Müşterilerden biri de Namık Bey'di. İşte o satış sırasında tanıştık. O zaman bana karşı çok iyi davrandı. Evleneceğimizi söyledi. Hatta annemi bile razı etti. Bize bu apartmanı da tuttu. Fakat sonra...
Evet, sonra?
Evli olduğunu öğrendim ama... iş işten geçmişti.
Ve sen de evli bir erkekle yaşamaya razı oldun ha?
Ama abi!
Bana abi deme! Söyle bakalım niyetin nedir? Bu hayata devam edecek misin, söyle!
Başka çare var mı? Ah! Ah! Vurma abi!
Bu adam sana kaç gün yar olacak sanıyorsun? Büyük sadakat yeminleriyle bağlandığı karısına bile yar olmayan bir vicdansız sana mı yar olacak? İstikbalden ne umuyorsun? Masum bir kadının saadetini çalıp yuvasını yıkmak ne kazandıracak sana?
Abi!
Artık abi deme bana! Senin gibi bir kardeşim yok benim. Şimdi beni iyi dinle. Namık bir daha bu eve girmeyecek.
Fakat bu imkansız abi. Çünkü burasını o tuttu. Bizi buraya o getirdi. Nasıl kapıyı yüzüne kapayabiliriz?
Defolup başka bir yere çıkarsınız. Zaten kendisiyle de konuşacağım. Şimdi gidiyorum. Eğer aklın varsa beni bir daha buraya gelmeye mecbur etme. Çok daha kötü şeyler yaparım.
Ah!
Oo, Nejat! Hoş geldin. Mektupları getirdin mi?
Bu yumruk üvey kız kardeşimle olan çirkin münasebetin için.
Üvey kız kardeşin mi?
Evet.
Yemin ederim ki Nebahat'in kız kardeşin olduğunu bilmiyordum. Aramızda böyle tatsız bir sahnenin geçmesini istemezdim. Olanları unutmaya çalışalım.
Oo! Demek randevunuzdan döndünüz küçük bey. Bakıyorum suratınız pek asık. Yoksa sevgilinizle kavga mı ettiniz? Ama beni alakadar etmez değil mi?
Zülâl... Şey...
Yok, izahat vermek zorunda değilsin. Alo? Evet Namık benim.
Dinle Zülâl, ben bu akşam biraz gecikeceğim galiba. Haber vereyim dedim.
Ama nasıl olur Namık? Erol'a söz vermiştin. Gece dışarı çıkacaktık.
Biliyorum ama ne yapayım, çok mühim bir işim çıktı. Başka bir akşam gideriz. Siz beni yemeğe falan beklemeyin, işim uzayabilir.
Gene mi mühim bir iş? Evet. Evet anlıyorum. Güle güle. Bu sonu gelmeyen gece işlerine bir türlü mana veremiyorum. Eğer benden sakladığın bir şey varsa açıkça söyleyebilirsin.
Ne demek o? Ben hareketlerime müdahale istemem Zülâl. Çocuk değilim. Üstelik koca olarak da vazifelerimi yapmaktayım.
Nedir bu huzursuz halin? Neyin eksik anlamıyorum ki? Seni memnun edebilmek için ne yapmalıyım acaba?
Senden hiçbir şey istemiyorum artık. Zaten senin nazarında ne Erol'un ne de benim bir değerimiz var.
Öyle mi? Bu kadarına da nankörlük derler.
Namık, rica ederim bağırma. Senden hiçbir şey beklemediğimi söyledim. Daha ne istiyorsun? Dilediğin gibi yaşayabilirsin.
Çok iyi bilirim ben bu kadınca numaraları. <laughs> Benden bir şey beklediği yokmuş. Biraz geciktim diye bu surat nedir öyleyse? Yeter artık, yeter!
Namık, ne olursun bağırma. Senden münakaşa edecek halim yok.
Zülâl, rengin sapsarı, hasta mısın?
Yo, hayır, hasta değilim. Birkaç gündür evden çıkmadım. Ondan olacak. Biraz hava almaya ihtiyacım var. Benden şöyle bir gezinti yapmak ister misin? Bana çok güzel bir gün geçirttin Nejat. Buna o kadar ihtiyacım vardı ki.
Zülâl, mesut değilsin değil mi?
Bu sualin cevabını vermek için çok geç kaldım Nejat. Sen yıldızların isimlerini bilir misin?
Evet.
Biraz.
Şu sayısız yıldızlardan meydana gelmiş beyaz enli şeridin adı ne?
Samanyolu.
Nereye gider bu Samanyolu?
Öyle bir ülkeye ki orada yalnız saadet vardır.
Niye öyle bakıyorsun gözlerime?
Orada yıldızları seyrediyorum. Gökyüzünün bütün ışıkları içlerinde parlıyor.
Samanyolu'nu da görüyor musun?
Evet, saadet ülkesine doğru uzanıyor. Biz de oraya gidelim mi Zülâl?
Bu yolculuğu geciktirdik Nejat. Bak, ne kadar yükseklerde. Ona ulaşamayız ki.
Evet ama eğer istersen yetişmek senin elinde.
Ya, demek nihayet.
Evet, itiraf ediyorum. Eğer bu bir günahsa affet. Seni hala çılgınlar gibi seviyorum Zülâl. Sen de beni biraz sevseydin ne olurdu?
Seni her zaman sevdim Nejat.
Bu itirafını duymak benim için dünyanın bütün hazinelerine bedeldir. Demek kalbim aldanmamış.
Artık bu hayata daha fazla dayanamayacağım Nejat. Sana yaptığım kötülükler için beni affet.
Geçmişi unutalım. Bundan sonra kaybettiğimiz şeyleri yeniden kazanmaya çalışacağız.
Ben saadeti gösterişte sanıyordum. Meğer bütün saadetim küçümsediğim bir varlığın altın kalbindeymiş. Sen beni yalnız benim için sevdin. Ben bunun kıymetini çok geç anladım. Ne kadar pişman olduğumu bilemezsin. Seni seviyorum Nejat. Eğer bana yardım edersen, her şeye rağmen geciken saadetimize kavuşabiliriz.
Her şeyin çaresini bulacağız Zülâl. Bu ikimiz için de şart sevgilim.